Evde ayvalık tostu nasıl yapılır? Gelin. Aha. Tam bizim içerik. Gel toplan.
Merhaba arkadaşlar.
Discord ekip toplan.
Bugün sizlere evde nasıl ayvalık tostu yapılır?
Oh.
<chuckles> Makineye bak.
Bizdeki imkanlarla
<laughs> Makinede bir sıkıntı yok baba. O makinede yapılan tost daha lezzetli olur.
bunu göstereceğim.
Dayı bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii.
Şu sağda ayran yapma şişesi var ya.
Için mesela
Bundan bir tane güzel ayran içen oldu mu ya?
Oğlum tam tersi.
Ben içtim.
O ayran çok güzel olur lan.
Ben
O bak sulu olur.
Dayı sulu ya.
O kadar doğru ki yoğurt parçacığı da olur içinde. <laughs> Bak yoğurt parçacığı kesin olur.
arkadaşlar bugün sizlere evde nasıl ayvalık tostu
Bak bak sulu olur, yoğurt parçacığı da olur ama bir tuzlu olur o. Acayip tuzlu bir ayran çıkar buradan.
yapılır? Elimizdeki imkanlarla bunu göstereceğim. Bunun için mesela <clears throat> biber falan gerekmiyor da ben biberi kendim ekstradan koyuyorum. Genellikle ayvalık tostu, mayonez, ketçap,
Güzel güzel. Tahtan yok mu? Amık malı demiş Ekozet. Ekozet büyük ihtimalle Hüseyin abinin bu video olduğunu bilmiyordu. Özür dile, amına koydum malı sensin Ekozet. Hüseyin abiye laf edemezsin. Kendine gel. Akıllı ol.
salam, sosis gibi şeylerden
Heh, özür dilerim dedi.
meydana gelmektedir. İçerisine patates falan da
Bu arada yerde doğradığına bakmayın. İçine her an dinozor oyuncağı kesebilir tostun.
ekleyebilirsiniz. Türkiye'deki her bir yörenin ustaları değişik değişik bir şeyler katabilir.
Doğru. <laughs> Şu duvardaki yuvarlak şey ne?
Elek.
Ne işe yarar?
Onu, onu eğiliyorlar böyle.
Tam ne? Unu eledin, ne yapıyorsun?
Topak topak kısımlarını ayırıyorsun dayı. Daha pürüzsüz şey yapıyor.
Niye duvara asmışlar peki? <laughs>
Bilmem.
Öncelikle <laughs> MasterChef'in
Ya Hüseyin abi, bu nasıl bir mikrofon?
mesela
Dayı merch güzel ama.
<laughs>
salamları
Confused Night, Confuse the Night geliyor arkadaşlar, hazır olun.
ince ince kesiyorum. İnce ince kesilmesinin sebebi parmak gibi derken yani ince ince gibi
Dirty içeriden yollamış.
kesilmesinin
Dirty çıkamadı ya. Dirty niye çıkamıyor ya?
en büyük sebeplerinden
Young Zeti'ye hoş geldin 23. ayında.
bir tanesi hızlı kızarmasıdır. Çabuk kızarır. Ufak olan şeyler. Yerlerde bilemiyorum.
Cumhurbaşkanına hakaretten içeride arkadaşlar da çıkamıyor. Bekliyoruz. Tişörtler yarın kargolanır. Bir gün sürüyor gelmesi de. Bugün alırsanız yarına kargoya verilir.
Abi günlük dozu alalım lütfen.
Ne attın Umat'cığım? Açayım güzelim. Ne günlük doz? Ya
Kesesine. Galiba. Şu anda
Hüseyin abi bu nasıl bir video ya?
domates çok ya.
Steril değil gibi ya dayı.
Dayı bıçakla ters kesiyor, fark ettin mi?
Şunlar bana yeter.
Nasıl lan?
Bıçağı ters tutuyor.
Ya.
Ters mi tutuyor harbiden?
Evet.
Şunlar bana yeter.
Bir de meyve bıçağı.
Şu ikisi kalsın.
Anlamadım ben ters mi düz mü?
Evet.
Hayır o olmaz. <gasps> O olmaz oraya. Tostun üstüne margarin ya da tereyağı sürersin. Bu olmaz. Hüseyin abi vallahi olmaz bu. Hüseyin abi dur. Vallahi hasta eder bir şey olur.
Oha.
Biraz yağlı olacak.
<laughs>
Biraz mı?
Dayı.
Lan dayı. Doğukan Tatar bu kadar koymuyor. <laughs> Pardon dayım, kusura bakma Doğukan'ım. <laughs> Doğukan Tatar'ı da bugün yani biraz üzdük. İnşallah kırmamışızdır ya.
Estağfurullah. Ama bir acıktım ya dayı.
Acıktın mı harbi?
Vallahi çok yemek muhabbeti döndü ya. Az da yedim bugün.
Hayatında daha garip, ben de daha garip bir şey görmedim ya. Niye acaba böyle? Sezer sürekli senin götün geliyor <laughs> amına koyayım direkt mesajlardan ya. Engel olamıyorum ya. Arkadaşlar Doğukan Tatar bu kadar yağ koyuyor mudur sizce?
Dayı altyapıyı görüyorsun ama değil mi?
Heh.
Ya eskiden spor yapıyordum ya.
Lan gerçeği bu amına koyayım ya. <laughs> Gerçeği bu. Doğukan Tatar tanışın arkadaşlar. Doğukan Tatar kilo verecek bir arkadaşımız inşallah yakında. İstiyor 70-80 kilolara düşmek, bakalım. VZTF iş buldu. Buse yakında taşınıp yayınlara geri gelecek. Dirty hapiste. <laughs> Cumhurbaşkanı'na hakaretten. Toporu ben attım. Anladın mı? Bu durumda Buse geldiğinde Dirty de hapisten çıkarsa.
Biraz yağlı olacak. Fazla da abartmaya gerek yok.
Dayı biz şaka olsun diye X-Large göndermiştik ya, Doğukan Bey tam olmuş. Harbi mi lan?
Dayı harbi X-Large oturdu ya.
Yağların bulunduğu yerlere
Patatesi tost makinesinde kızartıyor abim benim.
Abi o çiğ olur.
Sezer sesine ne oldu?
Ne olmuş ki?
Abi o çiğ olur. <laughs> O nasıl bir söz Sezer ya? Oğlum konuşsan sen. Sezer sen niye konuşmuyorsun? Böyle konuşuyorsun.
Dayı alışmışım sessiz konuşmaya, geceleri şey yapmaya.
Allah Allah.
patateslerimizi koyalım. Elim yağ geldi. Ya da yağ elime sıçradı, bilmiyorum.
Yo güzel güzel olur. Tost makinesinde hiç denemedim.
Parmağım yandı.
Samimi olur ya. Geceleri sexting yaptığı için buna alıştı abi. Arda sen nereden biliyorsun lan?
Şimdi şunlardan işime yarayacak olana bakıyorum da. Şunun metali yok mu? İşte burada varmış.
Dayı çizilmez mi o ya?
Çizilmez canım, baksana simsiyah zaten. Yani şu ana kadar çizilmediyse çizilmez. Teflon hiç kavlamamış. Simsiyah duruyor. <laughs> Simsiyah duruyor hala oğlum. Teflon kavlamamış, tertemiz makina. Sıfır makina. Neyi çizilecek, sen neyin derdindesin ya adamın? Allah Allah. Ben bugün et pişirdim airfryer'da. Lan yiyorum eti. Plastik tadı geliyor amına koyayım. Yiyorum yiyorum yedim. Sonra baktım eti çıkardım, böyle paketin altı vardır ya o garip sikko plastik. Onun altı donmuş, ete yapışmış, onu da yemişim amına koyayım ya.
Bu böyle pişerken yalnız bunu siz tavada da yapabilirsiniz ama en iyisi bu şekilde daha iyi olur.
Ciddi ya.
Tavada yaparsan üzerine de bir yumurta
Dayı tost makinesine hiç yumurta kırdınız mı?
Hayır da tost makinesinde yumurta kırılır mı dayı?
Dayı yapıyorlar ya bu.
Tostçu Erol, bir tek Tostçu Erol kırıyor dayı onu. Nasıl yani?
Dayı kırılmaz mı ya? Çok iyi ya.
Tost makinesinin nasıl ya?
Çok kötü oluyor ama.
Tost makinesine yumurta kırma.
Aynen öyle. Dayı bak önce sucuğu dizeceksin tamam mı? Yağladığın tost makinesine.
Of.
Onlar böyle pişerken yumurta iki tane yumurta kıracaksın oraya.
Of.
Üf.
Anlat anlat.
Bir de o dizdikten sonra üstüne kaşar atıyorsun, ekmeğe basıyorsun. Hem yumurtanın sıcağıyla hem şeyle beraber, ekmekle beraber, tostla beraber bir eriyor arada. Kaşar var ya. Oo.
Ciddi seviyorsunuz yani siz bu işi.
kırarsınız da.
Ben hiç denemedim.
Yani.
Ama hayal ediyorsun ya dayı yemeği. O yemeğin tadı ağzına gelir. Geliyor böyle.
Yok artık. <laughs> Ya zaten 1 litre yağ kondu. Yok ya. Yok.
<laughs>
Evet. Patatesler ezilmiyor. Üst tarafı patateslerin değmiyor.
Samimi oldu mu sizce? Ne düşünüyorsunuz? Samimi mi harbi?
Bu şekilde biraz daha koyu bir şekilde olabilir.
Samimi.
Yerdim dayı.
Ben de yerim ya. Düşündüm de.
Ayıp olmasın diye.
Kaan Dalf, ikinci ayında Reses, Kahverengi Kahve, Eren Baksi, Murat Yangzeti, hoş geldiniz dayılar.
Yeşil turşu muydu dayı?
Turşu.
Turşu pişirilmez ama ya.
Nasıl pişirilmez lan turşu?
Dayı onu soğuk koyacaksın içine. Tadı orada onun.
İsterseniz burada ben bir videoyu durdurayım. Biraz ısındıktan sonra, piştikten sonra ben size, yani pişmez de kızarır.
Emu da hoş geldin.
Şuradan
Dayı tekrar yağ koyar mı devamında?
Koymaz hayatta. Gelin iddiasına girelim. Koymaz.
Koyar.
Koymaz ya.
Ekmeğe sürer.
Bence de koyar ya.
Ya bir daha dokunulmayacak o ya. Yani buraya bir daha girmez ya. Güzel biber de girdi. Bir domates de girdi. Güzel olacak gibi.
Domates çok olmamış mı ama?
patates olmuş gibi.
Domates şöyle <laughs> Ali Babacan'ın katkısı seçime ama. <laughs> Seçime katkısı domates Ali Babacan'ın.
Patates olmuş gibi. Şöyle dokunalım. Bir parça bir dilim alalım bakalım.
Ha sosismiş o.
Seni seçtim, nereye gittim ya? Minicik.
Ya fena olmadı şimdiden.
Neyse. Şunu alıp tadına bakmak istiyorum. Yüksek müsaadenizle. O sıcak.
Eli yanmadı dayı.
Nasıl yanmadı lan eli harbi?
Olmuş.
Nasıl yanmıyor lan eli?
Nasır'dandır belki.
Evet olmuş.
Nasır'dan değildir dayı. Eli bildiğin kızarmış yağdaki patatesi tutuyor. Kazıma <laughs> abi, kazıma işte ya. Hüseyin abi. Kazıma ya onu. Aa.
Şimdi şunları ayrı bir yere çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi.
Hadi abi bir daha yağ koy abi.
Koymayacak bir daha ya, eminim ben.
Koyacak.
Aha!
Aha. Hadi.
Ben abim biliyorum yani.
<laughs> Moon Knight hoş geldin dayıcım.
Bunlarım bu tarafta.
Dayı kafama gidip komili dikeceğim. Dik.
Şimdilik.
Dayı o biberi alırım peki lavabodan.
Almaz. O biber video sonuna kadar lavaboda kalacak. Aksini iddia eden varsa söylesin, bence kalır.
Kalır kalır.
Gördüğünüz gibi tek elle ne yapıyorum?
Alacak gibi ya.
Uğraşıyorum. O yüzden dolayı videomu beğenin. Bakın. 1000 tane videonun içerisinde, 1000 tane izlenmenin içerisinde 10 tane 20 tane beğeni olmaz ya. Beğenin şu videoyu. Bana devamını istemeyin abi o zaman. Videolarımı beğenin bak. Bu ne ya? Olmadık insanları şey yapıyorsunuz.
Şu ne?
Dayı siyah şey ne harbi?
Ha? <laughs> O muzun içinde gelmiş Afrika'dan. <laughs> Afrika'dan muzun içinde geldi bu abi.
Olmadık videoları yani. Beğeniyorsunuz.
O ne biliyor musun? Ciddi söyleyeyim mi ne?
Dayı ciddi.
Teflon var ya, o teflon soyuldu. Buradaki teflon. O teflon parçası.
Ne yapalım yani?
Gerçekten o bu arada.
Başkaları gibi yan mı varak? Daha videonun başında
Şu halı. <laughs> Yani babaannenizin evinde var mı bu halı?
şey diyorlar ya, daha videoya başlamadan videomu beğenin diyorlar ya, hiçbir şey göstermiyorlar. Onlar gibi ne yapalım? Yan mı varalım ya?
Bence de samimi.
Yakıştırır mısınız bize?
O halı ne pistir he. Peki Pelin, 500 liraya bu halıyı yalar mısın? 500 TL'ye ama.
Bana böyle bir şey.
Ama baştan sona. <laughs> Ama baştan sona git gel yapacağım bütün halı.
Ben kendime yakıştıramam. Onun için ortasında söylüyorum yani. Emek vermeye başlayınca söylüyorum gördüğünüz gibi.
Donate'im kaçtı bakabilir misin? Bakayım Umat'cığım. Sadece...
Erik Sabo atlama. Emegara'ya doğru nefis top. Emeghara sokuldu kaleye doğru. Emeghara ve gol!
Ya bu ne salak bir edit ya bu. Bejovlu 11. ayında, Zeynel'e 7. ayında, Eren Raptor 3. ayında, Earlime 25. ayında, Zero ablaya abonelik hediye etmiş Zeynel'e, Fatih 2. ayında. Hoş geldiniz dayılar. Şakasız komik adamsın dayı. Dayım, makaramızı anlıyorsan katıl bize. Bizim makaramızı anlıyorsan, sarıyorsan gel. Tarfa hoş geldin dayıcım.
Tabii arkadaşlar bu ben bunu tost makinesinde yapıyorum. Bunu mesela sacda falan yapıp da tüpün üzerinde yaparsanız daha
Bir tane tost aleti vardır ya. İki ucunu kapatırsın. Onu biliyor musunuz? Demir.
Ocakta değil mi dayı?
Ocakta var mı hiç dedenizin evinde ondan?
Abi bizim evde var.
Bizim evde var şu anda ya.
Bizim evde var diyenler <laughs> lütfen yanlış anlamayın.
Vardı dayı.
Gelir seviyesi birazcık hani düşük evlerde olur. Yanlış anlaşılmasın, hani kötü anlamda demiyorum. O biraz şeydir yani. Turnusol kağıdı gibi ayrıştırır. Kimde vardı bir daha söyleyin.
Bende var.
Bende de var.
Sezer sizin evde.
Eskiden vardı ya. Şimdi mavi oldu dayı onlar.
Şu var mı? Su ucuna takılan plastik.
Bildim onu. Yok ya. O da eskiden vardı.
Bak bu sizin kimin evinde var bu?
Bu ne dayı?
Su ucuna plastik hortum ucu. O nerede ya o?
Arayayım ben dayı belki bulurum.
Musluk. Şu kadarı kes, tamam mı? <laughs> Şunun şöyle bu kadar parçasını kes, tak direkt. Bu var mı arkadaşlar?
Yok. Yok.
Şu anda yok. Çok işlevsel ama.
Bundan daha derine iniyorum. Ne kadar fakirsiniz testinde. Şu soldaki var mı?
Yok, bu da yok.
Dayı ben bunu hep
Bu çok kötü.
Bende de yok.
heves ettim de yoktu ya.
Bunu heves etme Sezer'im. Heves etme, birazcık kafanı çalıştır. Heves etme buna. Reddita 40. ayında, Enç 6. ayında, Lanyak 30. ayında. Dayı tişört çok iyi, cin doğası geldi okudum, İnşallah evimi basarlar. Lubert 8. ayında, hoş geldiniz dayılarım. Tişörtü ya bizim ürünler çok beğenildi. Çok mutluyum, bu kadar hızlı sattı. Yayınsız sattık. Allah'a çok mutlu oldum. Eşe dostu herkes tavsiye ediyor. Büyük ihtimalle 3. dropta artık iyice... Bu ne lan? Tövbe estağfurullah.
Olur. Yani ateşin olduğu bir şey de yaparsanız. Ben şimdi bunu basmıyorum. Neden derseniz. Basarsam bu üstteki iz verirse arkadaşlar şey olur. Adını siz söyleyin. Ya olmaz ya. Tost gibi olur bu sefer de. Adı bıçak. Şurada kalsın.
Oğlum dedik bir sürü kişi alıyor diye. Şimdi hocam hoş geldin dayıcım. Eğlenceli Emre'den daha iyi yemek yapıyor bence Hüseyin abi. Ciddi söylüyorum. Daha biliyor işini. Daha temiz.
Sadece biraz tehlikeli sanki dayı.
Neyi tehlikeli?
Yani lavabonun yanında ya elektrik.
Ne olabilir ki? En kötü.
Yangın.
Yok, hiçbir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz ya.
Bu biraz kızarmaya başlayınca zaten renk olarak da yani kendini belli eder. Ben oldum diye. Arkadaşlar
1.78 68 kilo M alabilirsin FR. Bitmeden M de çok az kaldı. Yapıştırın.
işte bu şekilde yapılır. Bu ekmeğin içerisine koyulur. Mayonez, ketçap.
Ketçap.
Varsa patates.
Hüseyin abi yap da görelim ya artık.
Niye böyle? Bunlar da oluyor gibi. Şunu pek gözüm tutmadı.
Peki dayı bir tur daha yağ gelir mi sosisler için?
Gözüm
Şey salam.
Gelmez. Gelmez.
tutmadığından bir dilim alalım bakalım ne kadar pişmiş.
Leste ne giyiyorsan aynısını alabilirsin belki.
Bismillah. Bir iki saniye sonra olabilir. Saniye değil de dakika diyelim.
Bu niye pişemedi ya bir türlü bunlar?
Yapabilirim. Daha fazla bakın. Full çiğ yersen yersin.
Tavada yapmadı ya dayı.
Çiğnin tadını verir. Bu sefer de mideniz bulanır. Zaten normalde de çiğ yenilmemesi lazım. Bu tür şeylerin.
Yap artık Hüseyin abi ya.
Evet arkadaşlar. Bence olmuştur. Daha önce ben ekmeğin içerisini açtım. Ekmeğimiz
Buradan da ekmek Transformers'a çevirse yine var ya.
birebir halk ekmeğidir.
Ne koparım.
Halkımıza hitap ederken dökülmez. Desem.
Abi göster Allah'ını seversen Hüseyin abi ya. Sevgili YouTube, görüyorum ki izleyenlerin %60'ı takip etmiyor. Hemen takip edip aramıza katılabilirsin.